Yeniden iyi akşamlar diliyoruz. İstanbul'u Tuna Dem'le değerlendirdik. Az önce 9 koşuyu da konuştuk. Şimdi 10 koşudan oluşan Bursa programı var. Güzel program, hoşuma gitti. Zaten dün akşam yazımı da göndermiştim gazeteye. Bugün de çalışmalarıma devam ettim. Bursa görüşmelerini yaptım. Güzel program olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı bilgiler sunacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Tekrar ben hatırlatayım. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Beğeni bizlerin için çok değerli. Tamamen ücretsiz. Beğeni çok önemli. Yine katıl butonundan bizlere destek olabilirsiniz. 10 koşu var. Hava durumunda herhangi bir aksilik gözükmüyor. Yani yarın kum ve çim pistte koşular normal koşullarda yapılacak. Şu anki bilgiler o yönde. Onun da altını çizelim. 13.30 bir şartıyla başlayacağız Bursa gündüz programına. 1000 metre kumda 8 ay yarış yaşamına başlayacak ama muhtemelen siz de görmüşsünüzdür. 5 numaralı Sersel ve 7 numaralı Dumanlı Pars ekürü ama Sersel büyük bir ihtimalle koşmayacak. Birincisinden de gördüğünüz üzere muhtemelen koşudan çıkacak. Onun koşudan çıkması demek koşuda çok büyük bir favori çıkarsa ki 3 numaralı Heart and Fest bu noktada Mustafa Çiçek'le muhtemelen öne çıkacak. Eğer altılı ganyan favori tablosunda birkaç adım önde görürseniz bu tayı, 3 numaralı Heart and Fest'i ya da başka bir tayı mutlaka 7 numaralı Dumanlı Pars yazın onun yerine. Yeni biliyorsunuz kuraldan dolayı çıkan ekürü altılı ganyan favori tablosunda tay kazanırsa çıkan taydan dolayı ekürüsü de geçerli oluyor. Bu avantajı kullanın derim ben. Ama bağımsız bakarsak 3 numaralı Heart and Fest gerçekten hazır bir tay ve Kurtar ekürüsünün çok şey beklediği bir tay. Yarın Mustafa Çiçek de yarış yaşamına kazanarak başlayabilir. 6 numaralı Çiçen Sultan iyi hazırlıklara sahip bir isim ve kulvar numarası 1 İsmail Dündar da iyi hazırladık safkanı. Ben en ciddi rakibinin 3 numaralı Heart and Fest'in 6 numaralı Çiçen Sultan olarak tutuyorum. Daha sonra Sarayiva Lontana Mahmut Turan'la start olacak olan bu isme dikkat diyorum. 3. sıradan bu safkanı önereceğim ve 8 numaralı Şans Balonu Çetin Ok'la start olacak olan bu ismi de 4. sıradan değerlendirmenizi öneriyorum. Ama hatırlatmamı tekrar yapıyorum. Muhtemelen 5 numaralı tayın start almayacağı günün ilk koşusunda çok büyük favori çıkarsa bir tay ki 3 numaralı Heart and Fest bu noktada avantajlı sizler için bu 7 numaralı tayı yazın. Eğer çok büyük favori varsa bu koşuda onun yerine 7 numarayı yazın. 5 numara koşmazsa büyük ihtimalle koşmayacak. Böylece bir avantaj yakalayabilirsiniz diyerek birinci koşudan uyarımı yapmış olayım sizlere. Güzel bir Bursa başlangıcı olacak. Bir şartlı koşulu. Merakla bekliyoruz tabii ki sonucu seneye damga vuracak taylarda çıkabilir. Bu açıdan bir şartlı koşuları daha farklı gözle izliyoruz. Bunun altını çizelim.
Saat 14'te 4 yukarı Arapların 15 handikapı var. 1200 metre kısa bir mesafe ve 13 safkan start alacak koşuda sıralı beşli bahiste oynanabilecek. Bir solukta bir çek bir koşu gözüküyor ve bir safkan var ki avantajlı. Bu kim? 3 numaralı Altaylı. Eğer temposunu kabul ettirirse 1200 metre bir beyaz bayrak haline gelebilir. Kulvar numarası da güzel. 3. İyi bir start Altaylı Ali Yıldız'la avantajı baştan yakalayıp rakiplerini geride bırakabilir. Eğer üzerine çok giden bir safkan olmazsa beyaz bayrak ayına bekliyorum 3 numaralı Altaylı'dan. Tabi Ardahan Alican İnci ile ve 53 kilo start alıyor. Bence 3 numaralı Altaylı'nın en ciddi rakibi olacak. 3 ve 7 öncelikle değerlendireceğimiz isim. 3 başta rakip 7. Ancak bir formda isim var burada. Bu safkanı da göz ardı edemiyorum tabii ki. 4 numaralı Mezit Haber. Safkan gerçekten formda ve bir anlamda da süratli gidecek olan koşuda son sözü söyleyebilir. Bir müsaade isteyeyim. Hemen bir giriş çıkış yaptım ve yeniden sizlerle birlikteyiz. İlk koşuyu değerlendirdik Bursa'da. Birinci koşuda dediğim gibi 5 numaralı tay büyük ihtimalle start almayacak. Dolayısıyla 7 tay bir şartla mücadele edecek. Heart and Face koşunun favorisi olacak. 6, 4 ve 8 rakip olarak sunmuştum sizlere. Ancak dediğim gibi 5 numaralı tayın muhtemelen start almadığı koşuda 7 numaralı tayı da favori safkanın yerine yazabilirsiniz. Altılı Ganyan favori tablosunda bu avantajı kullanın derim ben. Hatice Hanım iyi akşamlar, iyi yayınlar, bol şanslar demiş. Teşekkürler Hatice Erman. Feridun Bey iyi akşamlar Zadik abicim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Güzel beklentiler varmış. Biz de aynı şekilde güzel hazırlandık. Umarım Bursa'da başarılı bir program değerlendireceğiz. Turgay abi yine bizi yalnız bırakmadı. Sevgiler sunuyor bize ve izleyen herkese bol şanslar. Bana da başarılar dilemiş. Teşekkürler. Ali Bey selamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Birol Bey emeğinize sağlık. Teşekkür ederim demiş. Biz teşekkür ediyoruz. İlginize Birol Bey ve tüm izleyicilerimize teşekkürlerimizi sunalım. Şimdi dördüncü koşuya geldik. 3 yaşlı İngilizlerin 15 handikapı 1500 çimde olacak. Günün ilk çim pist koşusu olacak ve 8-3 yaşlı İngiliz tayının birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Günün 3. koşusunda ben iki ismin rakiplerinden farklı noktada olduğunu düşünüyorum ve bu iki tayın birincilik mücadelesi yapmasını bekliyorum. Kim bu taylar? 5 numaralı Solid Friend ve 1 numaralı Uygar Bey. Bu iki safkan önde. Tabii Solid Friend'in Uygar Bey'e göre çok ciddi bir kilo avantajı var. 50,5 kilo Ve Sezer Çelik'le start alacak. Bence bu avantajı kendi lehine çevirebilir, 11 kiloluk avantajı. Bundan dolayı da Solid Friend'i favori hanesine yazdım ama her ne kadar 61 kiloyla koşsa da Uygar Bey grubun en iyi safkanı ki zaten handikap puanı da ortada, yazmadan olmaz diyorum. Ben iki ismi hafif kilolardan 5 numaralı Solid Friend, ağır kilosuna rağmen kalitesiyle 1 numaralı Uygar Bey diyerek günün 3. koşusunda şansımı denedim. İki safkanla geçeceğim günün 3. koşusunu. Evet, 15'e geliyoruz. Saat 15'te 3 yaşlı Arapların şartlı 2 mücadelesi var. Dişiler 1200 kuma çıkacak ve 8 safkan koşuda birincilik mücadelesi verecek efendim. Yedili plasede bu koşuda başlıyor, bu koşuda başlıyor ve yine bir ikili var sizlere sunacağım. Bu koşuda iki tayın mücadelesini bekliyorum. Bir numaralı Akşar'a son startını kazandı ki iki kez start aldı. Son startını kazandı. Abdullah Çankaya'yla bir kez daha kazanmaya yakın gözüküyor bir numaralı Akşar'a ki gruba baktığımızda 8 tay start alıyor ki bu 8 tay içerisinde tek koşu kazanan isim bir numaralı Akşar'a şartlı iki koşuda. Bunun altını çizelim. Ancak ve ancak ben hep bunu ifade ediyorum. Bu tip koşularda, yani şartlı 2 ve şartlı 3 koşularda böyle bir araya gelen isimlerden bakıyorsunuz sadece bir safkan kazanmış. Tabii ki kazandığı için de favori oluyor. Ama kazanmamış, daha evvel start almış ve kazanmamış isimlerde bu koşularda sıkça birinci oluyor. Ben de bu açıdan bir tay yakaladım. Fesih Çetinbaş'ta 4 numaralı Cavidan Tay diyeceğim. Yarış yaşamında 4 kez start aldı. 5, 4, 4, 5 de buraya geliyor. Yarın çok farklı bir Cavidan Tay sahada izleyeceğiz. 1200 kum pistte ve 1 numaralı Akşehir'in da en ciddi rakibi olacak. 1 ve 4 diyerek 4. koşuda noktayı koyuyorum. Ben iki safkanın birincilik mücadelesi yapmasını bekliyorum kendi açımdan. Şimdi 5. koşu ikinci altılı ganyan başlangıcı olacak. 10 koşu olduğu için yoğun bir program. Dolayısıyla ikinci altılı ganyan 5. koşuyla beraber başlayacak saat 15.30'da. 4 yukarı İngilizlerin 4 şartlı mücadelesi, mesafe 1800 metre. İlk bakışta dün akşam da inceledim, bugün de baktım. Benim gözüme bir safkan çarptı ki yarın muhtemelen de kazanmasını bekliyorum. İlk ayaktan risk alan, ilk ayaktan risk almayı seven yarı severlere 4 numaralı Langelo diyeceğim. Onur Yıldız da son koşusunda beğendim. Safkanın da genel formu çok iyi. Langelo'nun ben yarın Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda açılışı yapmasını bekliyorum kendi açımdan. Tabii rakip yok mu? Var.
Rakipleri şöyle değerlendirmek istiyorum. 2 numaralı El Patron sürekli istikrarlı bir safkan. Sinan Özen'le 4 numaralı Langero'nun en ciddi rakibi olacak. 6 numaralı Halo Dayı bu safkanda kazandığı koşuyla moralli ki Bursa pistini de çok seviyor. Birincisi de Bursa pistinin başarılı isimlerinden Halil Kaplan. 3. sıraya da bu safkanı alacağım. 9 numaralı Sweetie Bella. Bu safkanda 53 kilo ve Ali Yıldız'la mesafeyi bulmuş. Son koşusu başarılı. Mutlaka değerlendirin derim. 11 numaralı Burak Şah. Bu safkan biliyorsunuz pazartesi günü koştu. Son ayakta ki pazartesi günü koştu. 4 gün sonra buraya geliyor. 5 gün olacak tabii yarın. Burak Şah'tan da etkili bir yarış gelebilir. Kadir Tokaçoğlu var. Tempo koşularını sever. Tarık Dikencik biliyorsunuz Bursa pistinde Tarık Dikencik dedim mi biraz düşüneceksiniz. Çok sık koşuyor ama gelebilir. 5 numaralı Rotavatör yine tempo koşularını seven bir isim ve 1 numaralı Royal Uygur yine koşunun sürpriz adaylarından biri. Yani koşuyu şöyle ayırdım kendi açımdan. 4 numaralı Langero'nun bir banko adayı olduğu net burada yazılabilir ama geniş kapsamlı ilk ayaktan gol yemek istemeyen yarış severlere 2, 6, 9, 11 ve 1 numaralı safkanları, 3 numaralı safkanları beraberce önermek istiyorum. Biraz geniş katılım olacak eğer 4 numaralı safkan benim beklediğim koşuyu yapamazsa. Ve ilk altının son ayağı geldiğimizde 4 yaş Arapların bir mücadelesi var. 2200 şimdi ve dişiler mücadele edecek. 14 safkan mücadele ediyor. 1 numaralı Kıvılcım Kız, 2 Akşam Meltemi koşuya ikili katılıyor ki yarın Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda hem birinci hem ikinci altılı ganyanın ortak bankosu olacak. 2 numaralı Akşam Meltemi gerçekten istikrarlı bir safkan. Kurtar ekürüsünün bu safkanı ekürü desteğini de almış. Kıvılcım Kız'la ekürüsü bu safkan da durumu fena değil. Ben dolayısıyla hem mesafeyi buldu hem de formda hem de rakiplere uygun. Mustafa Çiçek bu safkanla uyumlu. Ben Akşam Meltemi'nin yarın birinci ve ikinci altılı ganyanda banko olarak yazılmasından yanayım ve net bir şekilde banko önereceğim 2 numaralı Akşam Meltemi'ni. İkinci altılı ganyan devam ediyor 7. koşuda. 4 yukarı İngilizler 17 handikapa çıkacak. Mesafe 1900 ve kum pistte yapılacak koşu. 11 safkanın birincilik mücadelesini izleyeceğiz günün 7. koşusunda. Ben burada 4 ismi ayıramadım kendi açımdan. Hemen bu safkanlardan bahsetmek istiyorum ki çok büyük bir aksilik olmasın. Tabii at yarışı bugün de gördük, zaman zaman sürprizler oluyor ki bu işin doğasında var. Ama ben oradan aldım, buradan baktım. 4 safkanın dışına çıkacağına inanmıyorum bu yarışın. 6 numaralı Forever Justin formda ve üzerinde de Yetenekli bir kardeşimiz var. 6 numaralı Forever Justin hem yetenekli kardeşimiz de hem de son derece uygun kilosuyla bence koşunun yine haklı favorisi olacak. Uğur Altun desteğini sundu bize editörümüz ki hemen bu safkandan bahsedecekken Uğur Altun'dan da güzel bir destek geldi. LeBron Gökhan Gökçe ile start alıyor. İyi hazırlıkları var ve safkan istediği pistte mesafeyi buldu. Gökhan Gökçe de bu tip mesafelerde, bu tip safkanlarda çok başarılı bir jokey ve LeBron'la Forever Justin'ın en ciddi rakibi olacak. Tabii iki tane ağır kilolu safkan var ama iki safkanın da hem pist hem mesafedeki performansları ortada, göz ardı edilemez. Kim onlar? 2 numaralı Zirkon ve 1 numaralı Karavetar. Bu ikili Kadir Demirel ve Fesih Çetinbaş iki yetenekli apranti ile apranti ilmek girdileri. Ben bu iki safkanın da pist ve mesafe avantajıyla olmazsa olmaz arasına girer diyorum. Dolayısıyla 6, 2, 1 ve 4 bu dörtlüyü ayırmayacağım. Günün 7. koşusu ikinci altılı ganyanın 3. ayağında. Evet, birinci koşuyla beraber bölünen bir şartlıya geliyoruz. Günün 8. koşusu olarak yapılacak 1000 metre mesafe üzerinden yine 7 ve 8 burada eküri start alıyor yarın bir şartlı koşuda. Ekürilerden şans kayığı biliyorsunuz birinci koşuda şans balonu vardı Çetin Ok'la Ahmet Kurt üzerine kayıtlı. Burada da Kemal abiye, Kemal Kurt üzerine şans kayığı var. Orada şans balonu, burada şans kayığı. Şans arayacaklar. İyi hazırlıkları da var bu tayların. Ben de şans kayığı, ben de koşuda favori önereceğim sizlere. Yine Bursa'daki idman pistini takip eden arkadaşların önerdiği iki isim var bizlere. 3 numaralı Mega Power ve 5 numaralı Yako Storm. Olmazsa olmazları mutlaka bu iki tayı da değerlendirin derim. 8'in yanına 5 ve 3. Daha sonra 6 numaralı Safkan Last Dog ve 4 numaralı Safkan Morkaelo yine idman pistinde beğenilen isimler. Bu safkanlara da bir çarpı atmanızda fayda var derim. 8-5-3 olmazsa olmaz üçlüm, bir çizgi 4 ve 6 diyerek bu bir şartlı koşuda tercihimi sunuyorum. Bakalım, umarım güzel taylar var burada. İyi de yaşamlar olur, yarış yaşamı olur, uzun soluklu. Ve 9. koşu 1400 metre mesafede yapılacak. Kum pistte 10 safkanın birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Hemen böyle yani alır almaz programı gözüme bir safkan çarptı. Artık yani kazan diyeceğim bir safkan. Artık bu grupta kazan diyeceğim. Çok iyi de çok çalışıyor ama hep şanssızlıklar yaşıyor.
İdman pistinin en çalışkan jokeylerinden ki aprantilik döneminde de hatırlayanlar olacaktır. Gerçekten Türkiye'nin en yetenekli isimleri arasında, geleceğe en parlak isimler arasında gösteriliyordu Tugay Alıcı. Ama işte o şanssızlık, o talihsizlik, geçirdiği kaza öyle bir yerden sakatlandı ki Tugay'ı bir hayli geri götürdü o sakatlık. Ama yılmadı, geldi, tekrar aramıza katıldı. Çok da çalışıyor. Zaten Bursa'da birçok safkanla da ilgileniyor. İşte Lalabani hem Tugay için hem Safkan için bir moral koşusu olabilir. Ben Lalabani'yi küçük ve misli kuponlar için banko önereceğim. Rakipte iki rakip var bende. 2 numaralı Red Candy ve 3 numaralı Zafira. Bu safkanları rakip önereceğim 7 numaralı Lala Beni'ye. Bu iki safkanın rakip önermiştim. 7 rakip 2 ve 3. Daha geniş düşünen yarışseverlere 8 numaralı Super Sweet ve 6 numaralı Lady Zephyrus diyerek bu koşuya noktayı koyuyorum. Toparlamam gerekirse 7 alternatif banko adayım. Rakip 2 ve 3, bir çizgi daha çektim. 8 ve 6'yı da çok geniş düşünen, geniş kurgu düşünen yarışseverlere önereceğim safkanlar diyerek son koşuya geliyorum. 4 yaşlı Araplar 3 şartlıya çıkacak. 1500 çim ve son derece kalabalık 20 safkan burada start alıyor. 9 ve 11 koşuda ilgili. Aman aman dikkat. 1500 metre çim, 20 safkan. Tabii ki yer almak önemli. İyi yer alacaksınız, çıkacaksınız, yerinizi alacaksınız ama bu yer alma noktasında arkadaşlarınıza bir zarar verme, safkanlara bir zarar verme noktasında lütfen dikkat edin. Çok zorlu bir tabii koşu başlangıcı olacak. Herkes öne gelip yerini almak isteyecek. Dolayısıyla umarım başlarda çok büyük bir kargaşa olmaz. Öncelikle bunu belirteyim ve koşuya döndüğümde yani bir ikili karşıma çıkıyor. Diyor ki bana bir ikili bu koşuda 20 atın içerisinde iki safkan pisti, mesafeyi ve binicileri de bulmuş. Dolayısıyla ben 1 numaralı Bay Onur, 4 numaralı Müravi mücadelesini, yani 1 numaralı Bay Onur Tolga Yıldız, 4 numaralı Müravi son haftaların başarılı ismi Muhammed Nil Bilgin'le bu koşuda küçük oynayan yarışseverlere 1 ve 4 diyerek bir noktayı çekmek istiyorum. Küçük ölçekli yarışseverlere 1 ve 4 diyerek bir nefes aldırabilir bu iki safkanın başlardaki mücadelesi. 2 numaralı Eser'in oğlu. Safkan son koşusunu ölçü almıyorum. Mesafeyi sever, pisti sever, değerlendirebilirsiniz 3. sıradan. Daha sonra 8 numaralı Üzüm Çekirdeği değerlendireceğim isim. Ekürlü destekli 11 numaralı Firuze Sultan ve 6 numaralı Erşafak. Bu safkanlarda 4 ve 1'in, 1 ve 4'ün eksik koşması halinde devreye girecek isimler hem geniş ölçekli yarışseverlere hem de sıralı beşli bahiste önereceğim safkanlar diyorum. Son koşuyu toparlamam gerekirse küçük ölçekli yarışseverlere 1 ve 4 diyeceğim. Bir çizgi çekiyorum. 2, 8, 11 ve 6 diyerek Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda son koşuda noktayı koyuyorum. Umarım bu safkanlar arasında bir birincilik mücadelesi olur Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda son koşuda. Evet, keyifli bir Bursa var. 10 koşu, bir şartlı koşular var. Çıkan at bilgilerini iyi takip etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Mutlaka bilgiler de gelecektir. Özellikle bir şartlı koşularda bu bilgiyi vereyim. Diğer taraftan güzel, keyifli, çim pistte kalabalık, uzun mesafeli ve iyi safkanların mücadele ettiği koşular var. Tabii Bursa çim pist gerçekten zordur, zorludur ve sürprize açıktır. Bu konuda dikkatli olun derim ben çim pist koşularında Bursa'da özellikle Altılı Ganyan'ın 1, 2 ve son ayağı çim pisti olduğu için bir hayli zorlu geçecek ama ben bir hayli azaltmaya çalıştım sizlere faydalı olmak açısından. Birinci Altılı Ganyan genelde kum pistte yapılacak koşular var. Çim pistte yarı yarıya bölünmüş durumda. Bir şartlı koşu 1200 taylar. Bakalım nasıl mücadele olacak. Ama ben keyifli ve faydalı, yararlı bir Bursa programı olacağını düşünüyorum. Saat 13.30'da başlayacak birinci koşuyla beraber biz de yerimizi alacağız. Umarım her iki altılı ganyanda da başarılı oluruz ve sizlere faydalı oluruz diyelim. Ve teşekkür ederim sizlere bu akşam Bursa'da böyle bir süratli, tempolu bir tercihimiz oldu. Beğeni yapmayı unutmayın diyoruz. Özellikle sizlere hatırlatıyoruz. Beğeni bizler açısından son derece değerli ve tamamen ücretsiz efendim. Evet, iyi akşamlar diliyoruz İstinye Ganyan TV'den. Yarın akşam yine programlarımız devam edecek. Cumartesi günü Ankara'da özel bir gün olacak. Çünkü Grup 1 Tarım Orman ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusu var. Dolayısıyla oradaki mücadeleyi geniş geniş değerlendireceğiz sizler için. Ve tabii ki İzmir'de de akşam koşu heyecanı devam edecek. Özellikle Ankara'da pist koşulları bir hayli zorlu olabilir. Bunun altını şimdiden çizelim ve sizlere iyi akşamlar dilerim. Yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalınız.